Lider Haber ekranlarından yeniden merhabalar sevgili izleyiciler. Gün ortası kaldığı yerden devam ediyor. Gündemde oldukça şu anda kamuoyunu meşgul eden bir konu var ki dijital platformda aylar öncesinden tanıtımı yapılan Atatürk dizisinin yayından kaldırılma kararı alındı. Peki neden dizinin kaldırılması istendi? Konunun detaylarını uzmanından öğreneceğiz. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık yayın konuğumuz. Ali Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk İrem Hanım. Merhaba. İyi günler diliyorum efendim sizlere ve değerli Lider Haber izleyicilerine.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Atatürk dizisi oldukça yaygın kullanılan dijital platformdan kaldırılma kararı alındı. Tepkiler de geliyor siyasi liderlerden. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik sosyal medyadan tepki gösterdi. RTÜK Başkanı Şahin de söz konusu platformdan savunma isteneceğini duyurdu.
Hı hı.
Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu kararı?
Hı hı.
Önce bunu soralım.
Şimdi İrem Hanım, bir kere öncelikle bu kararın çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu platform Türkiye'ye giriş yaptığında aslına bakarsanız daha özgürlükçü ve daha yayın içeriğinin daha canlı, efendim daha fazla olacağını ifade etmiş ve geniş bir yelpazede sunulacağını, aslında Türkiye yayıncılığına yeni bir soluk getireceğini ifade etmişti. Bir de biliyorsunuz küresel ölçekli bir yayın platformu olduğunun altını çizmemiz gerekir. Hatta bazı yerli yapımların yine Türk filmlerinin burada yayınlandığını görmüştük İrem Hanım. Bunlar aslına bakarsanız alternatif bir yayıncılık olması açısından son derece önemliydi. Fakat daha sonraki süreçte sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi böyle küresel ölçekli yayın platformlarının her kültürden, her düşünceden, her milletten yayınlara yer vermesi elbette ki farklı kültürleri görmemiz, farklı yayın tiplerini almamız açısından önemliydi. Fakat iş Atatürk dizisi olunca, ki bu ülkenin kurucu değerinin olması, Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından son derece önemli bir konumda yer alan bir kişinin dizisinin bu şekilde sadece Ermeni lobisinin baskısıyla kaldırılması kesinlikle efendim hiçbir taraftan açıklanması yapılacak bir konu değil. Bir kere bunun altını çizmemiz lazım. Asla da doğru değil. Çünkü bizler İletişim Fakültesi öğretim üyesiyiz. Bizim için yayınlarda efendim doğruluk, tarafsızlık son derece önemlidir. Farklı görüş ve fikirlerin bu noktada yer bulması son derece önemlidir. Ama siz Türkiye'de pazarı büyütmek istiyorsunuz ama Türkiye'den gelir elde etmek istiyorsunuz ama Türkiye'nin kurucu liderine saygınız söz konusu değil. Dolayısıyla İrem Hanım, bunu nereden bakarsanız bakın, nereden düşünürseniz düşünün, yenilir yutulur tarafı olduğunu ben asla düşünmüyorum. Zaten iktidardan muhalefete kadar her kanadın bu noktada ortak paydada buluşması da aslına bakarsanız tam böyle siyasetin hararetli olduğu bir dönem içerisinde böyle bir olayın yaşanması bizim açımızdan belki hani her şerde hayır var derler ya İrem Hanım.
Buluşmamıza sağladı. Buluşmamızı bir noktada perçinleştirdi. Bu açıdan baktığımızda mutluluk verici ama Atatürk dizisinin sadece belli bir görüş, belli bir düşünce ve belli bir milletin sadece isteği ve talebi doğrultusunda kaldırılmasının dediğim gibi açıklanacak bir tarafı yoktur. Zaten AK Parti sözcüsü Ömer Çelik aynı şekilde bununla ilgili açıklama yaptı. RTÜK Başkanımız Sayın Ebubekir Şahin de aynı şekilde tepki gösterdi. Çünkü efendim bu platformlarla ilgili zaten Türkiye'de de biliyorsunuz dönem dönem yasal müeyyideler uygulanıyordu. Ben RTÜK'ün açmış olduğu soruşturma, yani bu dizi neden kaldırıldı ve neden sen bu diziyi farklı bir kanalda, ulusal bir kanalda yayınlama için gönderiyorsun? Bunun da mutlaka açıklanması gerektiğini düşünüyorum İrem Hanım. Çünkü bu eğer açıklanmazsa, yani ya bir kereden bir şey olmaz denip biz kenara çıkarsak yarın Atatürk değil başka bir milli değerimizle, başka bir manevi değerimizle de aynı şekilde oynanabilir. Dolayısıyla bunu bu şekilde okumak, bu açıdan değerlendirmenin daha doğru olacağını düşünüyorum İrem Hanım. Çünkü hani hep söylediğimiz bu, biliyorsunuz Amerikan menşeili bir yayın platformu ve İrem Hanım hep sorsanız Amerika özgürlükçü, Amerika demokratik derler. Ama gördüğünüz gibi İrem Hanım işlerine gelmeyen ya da kendi çıkarlarına ters olan şeylerde maalesef bunları göremiyoruz. Açıkçası biz bunlarla çok karşı karşıya kalmıştık. Bu senaryoyu çok görmüştük. Ama burada İrem Hanım iktidardan muhalefete bir araya gelmemiz ve kenetlememiz belki İrem Hanım gelecek yıllar açısından önemli, umut verici ama aynı zamanda da belki bu karardan geri dönülmesi açısından da mühim olduğunu düşünüyorum. Hatta bu soruşturma neticesinde İrem Hanım belki bu platformun Türkiye'de yayın yapması ve yayın ulaştırması bile engellenebilecek. Bu ne sağlayacak? Bu aslında bir ders ve aslında bizim için bir emsal olacak. Yarın farklı platformlar ki biliyorsun çok farklı platformların da Türkiye'ye yayın yaptığı, Türkiye'de müşterisinin olduğunu görüyoruz. Onların da durun bakın bizim değerlerimize saygı göstermek zorundasınız. Bir de bunlara biz video on demand sistem diyoruz İrem Hanım. İsteğe bağlı yayıncılık. İrem Koca yayını isterse satın alır ve izler. İsterse o diziyi seyreder, isterse İspanyol yapımı diziyi seyreder, isterse İngiliz yapımı diziyi seyreder. Bunun ne mahsuru var? Bunun ne yanlışı var? Dolayısıyla bu olayı böyle okumanın son derece önemli olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Peki şimdi Ermeni lobisinin dijital platformda aslında bir engel olduğunu gördük Atatürk dizisi için. Peki Türk milleti olarak bizler dijital alanda neler yapabiliriz?
İrem Hanım, şimdi açıkçasını söylemek gerekirse şu an dijital alanda güzel şeyler yapılıyor. Ben önce yasa ve kanunlardan bahsedip daha sonra yerli platformlara biraz değinmek isterim.
Buyurun.
Şimdi biliyorsunuz 2020 yılında 5651 sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi kanunu vardı. Bu 7253 sayılı kanuna dönüştürüldü ve artık 1 milyonu aşan, günlük erişim 1 milyonu aşan sosyal medya mecralarının temsilcilik bulundurma ve ofis açma zorunluluğu gelmişti. Bu son derece önemliydi. Yine efendim internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi hususunda artık bunların bir telif hakkının olacağı ve yayın yapıyorsa lisans bedelinin ödemesi gerektiğine dair yasa yine RTÜK tarafından çıkmıştı. Bakın dikkat ederseniz bu yasaların son derece önemli ve verimli olduğunu görüyoruz. Bakın bu olayların zeminini oluşturmadan bu yasaların çıkması son derece takdire şayandır. Hatta bir dönem biliyorsunuz bu yasaların da hep eleştirildiği İrem Hanım, yani böyle yasa olur mu vesaire dendiğini de görmüştü. Ama bakın şimdi ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yani İrem Hanım, yasalar çıktığında lütfen şunu demeyelim. Efendim bu iktidarı övecek bir yasa. Efendim bu şunu perçinleyecek bir yasa. Lütfen bu açıdan bakmayalım İrem Hanım. Çünkü bu yasaların yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hepsini kapsamaktadır. Sosyal medya hepimizi ilgilendirmektedir. Keza dijital yayın platformlarının yerlileşmesi de son derece önemlidir. Neden önemli İrem Hanım? Bakın bu yayın platformlarına alternatif üretmezseniz, bu alternatif platformlara dediğim gibi özellikle TRT'nin şu an yaptığı bir platformu görüyoruz İrem Hanım. Burada yerli milli yayınların ortaya çıkması, bu noktada efendim özellikle Türk kültürünün, değerlerinin bu noktada tüm dünyaya sunulacak olmasının ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz tabii ismini verdiğimiz bir uygulama var İrem Hanım. Bunlar son derece faydalı. Keza aynı şekilde radyo yayıncılığında da bunu görüyoruz. Biliyorsunuz İrem Hanım, artık radyo sadece radyo araçlarda dinlenen bir noktada. Artık bugün ne yapıyoruz İrem Hanım? Podcast dediğimiz yayın sistemleri ortaya çıkmaya başladı ve istediğimiz yayınları buradan alabiliyoruz, dinleyebiliyoruz. Bunlar da bize ciddi manada fayda sağlıyor. Yerli platformlar, yerli diziler şu an dünya pazarına da gidiyor efendim. Sadece bunların arkasında durmamız gerekiyor İrem Hanım. Tabii sizlerin de medyanın da bu konuda destek vermesinin son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela bunu gündeme almasanız vatandaşlarımız bu konudan haberdar olamayacak. Bunu bilemeyecekler. Şimdi mesela YouTube üzerinden biliyorsunuz ciddi yayıncılık faaliyetleri gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla İrem Hanım, yasaların çıkması çok önemli bakın. Bir kez daha altını çizmek istiyorum. Fakat bu yasalar uygulamaya geçmediği müddetçe, sadece teoride kaldığı müddetçe ne yazık ki bir faydası olmuyor efendim. Dolayısıyla yasa koyucuların ya da yasa çıkarıcıların ya da radyo televizyon üst kurulunun Bu yasalar, bu kanunlar çıktıktan sonra da arkasında durması gerek. Yani bir sosyal medya yasası çıktıysa vatandaşlara bilgilendirme yapılması ve bugün sizin bir sosyal medyada uğrayacağınız hak mahrumiyetinizi giderme noktasında nereye başvuracağınız, bu başvuruya kaç gün sonra cevap alacağınız, kaç saat sonra cevap alacağınızın doğru bir şekilde aktarılması lazım ve gençlerimizin bu noktada bilinçlenmesi lazım. Bilgi kirliliği ve algı yönetimini yine bu tarz dizilerle çok fazla arttığını görüyoruz. Yani bugün belki Atatürk dizisi neden kaldırıldı diye soruyoruz ama bununla birlikte Türk kültürünü, örfünü, adetini yozlaştırıcı nitelikte yayınların ya da dizilerin de var olduğunu görüyoruz. İşte tek tipleştirme ya da cinsiyetsizleştirme çalışmalarının da yine dijital yayın platformları aracılığıyla tetiklendiğini görüyoruz İrem Hanım. Dolayısıyla bunların mutlaka denetiminin sağlanması, yani yayınlar dijital ortamda olsa da bugün nasıl Lider Haber ulusal ölçekli bir yayın kuruluşuysa RTÜK kaydını 24 saat tutuyor ve 365 gün bu yayını tutma zorunluluğunda bulunuyorsa aynı şekilde efendim dijital yayın platformlarının da bu sorumluluk içerisine girmesi, yapılan yayınların denetlenmesinin çok daha sıkı ve hassas bir şekilde gerçekleştirilmesi, bizim kültürümüze ters düşen unsurların, ki zaman zaman bunların yapıldığını gördük. Bazı çizgi filmlerin yine küresel ölçekli bir Amerikan şirketinden kaldırıldığını görmüştük. Cinsiyetsizleştirmeyi ve LGBTİ'yi övdüğünden dolayı. Dolayısıyla İrem Hanım, ben bunların çok faydalı ve yerinde olduğunu düşünüyorum. Hem bir akademisyen olarak hem de bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak faydalı olduğunu düşünüyorum efendim. Dijital okuryazarlığın ilkokul seviyesine indirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü İrem Hanım, çocuklar gerçekten dijital ortamlarda ciddi olumsuzluklarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Ailelerin bu noktada bilinçsiz olması da onların ne yazık ki o fosekli çukurlarının içine düşmesine sebebiyet veriyor. Dolayısıyla onların bilinçlendirilmesi, bilgi düzeylerinin arttırılması konusunda dijital bilincin aşılanması, dijital okuryazarlık eğitimlerinin anaokullarına verilmesinin, anaokullarından itibaren verilmesinin ben faydalı olacağını düşünüyorum. Her şey dijitale döndü İrem Hanım. Bugün uydudan da Lider Haber'i izleyebiliyor değerli izleyicilerimiz ama dijital yayın platformlarından da izleyebiliyor. Dolayısıyla efendim konuya internet diye bakmayın, konuya sanal ortam diye bakmayın. İnanın şu an sanal ortam reel hayattan kat be kat daha fazla suçun işlendiği, kat be kat daha fazla tehdidin var olduğu bir noktaya gelmeye başladı diyebiliriz efendim.
Evet, son olarak çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. Son olarak şunu sormak istiyorum Ali Bey. Aslında bizim yıllardır iç içe yaşadığımız Ermeni vatandaşlarıyla bu dizinin kaldırılmasıyla birlikte aramızın bozulması istenmiş olabilir mi?
Ben İrem Hanım bir iletişim akademisyeni olarak, iletişimci olarak şunu çok önemsiyorum. İster istemez bu tarz olaylar bir ara bozmaya sebebiyet verebilir. Ben şimdi Ermenistan'dan, Ermeni liderlerden ya da STK'lardan, sivil toplum kuruluşlarından bu konuyla ilgili ivedilikle acilen bir açıklama bekliyorum. Yani bizim bununla bir alakamız yok. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile dostuz. Bu açıklama gerçekten yapılır ve samimi bir dille gerçekleştirirse İrem Hanım o zaman derim ki evet bu insanların bu konuda alakası yok ya da bir yanlışlık yapılmış. Dolayısıyla sonuçta bize de bu olayı unutmak ve affetmek düşer. Ama İrem Hanım bu hamle gelmezse ve gerçekten Ermenistan bu kararının arkasında evet biz vardık ve istediğimizi yaptırdık derse bu ciddi bir krize de dönüşebilir. Zaten İrem Hanım dikkat ederseniz devletler arası gerginlikler hep böyle ufak kıvılcımlarla başlıyor. Geçmişteki tarihimizdeki olayları incelediğimizde gerginlikler, işte geçmişte Yunanistan'la da yaşadığımız, Ermenistan'la da yaşadığımız gerginlikler hep böyle ufak kıvılcımlarla başlıyor. Daha sonra kor alev haline gelmiş oluyor. Dolayısıyla efendim bunlara çok dikkat etmek lazım. Bu sorunu, problemi diplomatik yollarla çözmek gerekir. Ama acilen ivedilikle ben Ermenistan'dan ya da Ermeni lobisinden bir açıklama bekliyorum. Samimiyetlerini bize göstersinler ve gerçekten kendilerinin bu işte bir parmağının olmadığını söylesinler. Ve tabii ki ilgili yayın platformu da biz baskılara hiçbir şekilde taviz vermeden bu diziyi yayınlayacağız diyebilsin. Bizler nasıl farklı ülkelerin devlet liderlerinin belgesellerini izliyorsak, işte bunları yayın platformlarında yayınlıyorsak ya da ulusal televizyon kuruluşlarımız bu kişilerin belgesellerini nasıl yapıyorsa Atatürk de bizim değerimizdir. Bugün Atatürk'e yapılan yarın Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e de aynı şekilde yapılabilir. Burada Türkiye Cumhuriyeti'ni karşısına alır. Diğer tarafta bütün Müslüman alemini karşısına alır. O yüzden İrem Hanım bu hamlenin çok önemli olduğunu, iktidarından muhalefetine nasıl kenetlendiğimizi göstermesi açısından da son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti de asla efendim bu tarz konulara taviz verebilecek bir ülke, bir devlet değildir. Ben burada da sıkı sıkıya duracağımızı ve bu krizi atlatacağımızı düşünüyorum. Sizlere de bu konuya yer verdiğiniz için çok çok teşekkür ederek sözlerimi noktalıyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz Ali Bey. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun efendim. İyi yayınlar, iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.